Halkımızın birçok beklentilerini giderecek başlıkların olduğunu göreceksiniz.
Yine ayrıntıya girmedi ama demokratikleşme paketinin şifresini söyledi.
Her şey insan için dedik ve insanı devletin önüne çıkaran bir anlayışı benimsediğimizi AK Parti olarak, AK Parti iktidarı olarak ifade ettik.
Uzun zamandır çalışılan paket artık tamam, sadece teknik ayrıntılar kaldı. Birçok başlık var pakette. Cemevlerine özel statü, şiddete bulaşmayanların eve dönüşünün kolaylaşması, nefret suçunun ceza kanununa girmesi gibi. Bir de gayrimüslimler için sürprizler bulunuyor. Gayrimüslim vakıflarının mallarının iadesi adımında süreci tıkayan ve iadelerin sınırlı kalmasına neden olan bürokratik engeller ortadan kaldırılacak. Süryanilerin Kudüs'ü olarak bilinen Mor Gabriel Manastırı'nın iadesi de bu pakette söz konusu olabilecek.
İnşallah ay sonuna kadar geniş bir basın toplantısıyla bizzat şahsım bu paketi açıklayacağız.
Her şeyi başbakan açıklayacak, onun için de kimse ayrıntıya girmiyor. AK Parti sözcüsü Hüseyin Çelik'ten de açıklama geldi. Çelik, paket açıklanana kadar tüm yazılanlar tahmin ve değerlendirmeden ibarettir dedi.